Merhaba sevgili dostlar. Bugün e, bir video daha atacağım. Hah. Yine her zamanki gibi sorunlarımız aynı. Dertlerimiz aynı. Konularımız aynı. Bağlama işlemi. Bağlama işlemlerinde sizin bir türlü anlamak ve anlayamak istemediğiniz şeylerden bahsedeceğim tekrar. Ama bu sefer sakin olacağım. Bu defa agresif olmayacağım. Agresifliğimle alakalı e, çok şikayet alıyorum çünkü. Aslında değilim ama alıyorum yani. Hocam çok agresifsin, çekiniyoruz gibi şeyler. Çekinmeyin arkadaşlar, merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar e, hep ne diyoruz? Bağlama işlemlerinde öncelikle diyorum ki bak videolarımı bir izleyin. Ya bismillah dakika bir, gol bir. Beni oradan görüyorsun, numaramı arıyorsun. Ya arkadaş bir bak, bir bilgi sahibi ol. Bir kendince istişare yap. Niye? Ya arkadaş bir başlıyoruz yazışmaya. Ya emin ol sevgiliyken sevgilisiyle ya da karısıyla bu kadar mesajlaşmıyordur. Soru, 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 soru. Ya arkadaş bunların hepsi videolarımda var zaten. Güzel kardeşim, güzel insan, canım kardeşim. Beni neden bu kadar sık boğaz ediyorsun? Bu işlemden sonra da devam ediyor. Sürekli soru, sürekli soru, sürekli soru, sürekli soru. Bakın arkadaşlar yanlış yapıyorsunuz. Yanlış yolda gidiyorsunuz. Bunlar güzel şeyler değil. Bunlar iyi şeyler değil. Lütfen rica ediyorum. Bu kadar insan bunaltılmaz. İnsan bu kadar ee, böyle bir girdapın içine sokulmaz. Ben zaten videolarımda anlatıyorum ki kısmen eğer kısas hakkının olduğunu zaten iki üç mesajla görüştükten sonra ya da iletişime geçtiğimizde anlatıyorum zaten ben sana sebeplerini, e, konuyu, neyin ne olduğunu, olup olmayacağını, bununla alakalı. Lütfen rica ediyorum arkadaşlar. Yani çok soru sorarak sadece benim mesajlara cevap vermememi sağlıyorsunuz aslında. Bunu birinci önceliğim söyleyeyim. İkinci önceliğim. Ne arkadaşlar, fiyat konusunda e, ben bir şey yapamıyorum. Elimden gelen bir konu yok. Elimden gelen bir şey yok. Ama şu var, tabii ki de zor. Ee, insanların maddi geçim sıkıntıları, şu anki durum, hepsini anlıyorum. Ama ya arkadaşlar, ya hep söylüyorum. Yani küçücük bir şeyle iki lirayla üç lirayla bu işler olacak işler değil. Adam söylüyor, hocam sekizi gönderdim. Evet kardeşim gönderdin. Eyvallah. İşte yapacağım dedi işlemini. Eyvallah.
Bakımımı yaptı. Ona da eyvallah. Bakımdan sonra bana mesaj attı bir gün sonra. E ne oldu? Bir on lira daha göndereceksin. Neden? O bakım içindi. İşlem için şimdi eğer ol, oluyorsa diye ben sana söyledim me getiriyorsun. E hadi gönderme şimdi. Hadi gönderme. E sonrası da var bunun. Sonra da kan kesi, kan akıtacak. Sonradan bir dünya malzeme alacak. Koyun alacak, keçi alacak, post alacak, kürek alacak, kurşun alacak, bilmem ne alacak, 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 alacak. Bitmeyecek. iki lira gönder, beş lira gönder, üç lira gönder, bir lira gönder. Bir yere kadar. Ama sen çok olacaksın. Mecbursun çünkü bir kısmı gönderdikten sonra hadi oldu, hadi oldu, bu olacak, şu olacak derken, derken, derken bir bakmışsın ki kapılmış gitmişsin. Sonradan da benim yanıma gelip <clears throat> bana derdini yanmayacaksın. Onun akabinde işlemden de bahsedeyim. Tekrar bir daha bahsedeyim. Arkadaşlar bakın. İşlemler farklılık gösterebilir. Şimdi ben size örnek veriyorum. Medcezir işlemini yapacağım kardeşim dediğimde ve başladığımda işleme girdim. Aradan bir hafta süreç var. Neydi süreç? Kararma süreci. Benim işlemi bilip bulma, öngörme ve size bilgi verme süreci. Bu süreçte ben eğer öngörmediysem, işlemin olmayacağına karar vermiş isem, burada bu işlemi yapmak veya değiştirmek veya diğer bir üst işleme geçmek o benim vereceğim bir karar. Ha, devamındaki karar senin. Yaptırıp yaptırmamak. Ama ya ben bunu karşı tarafa söylediğimde e olacaktı. Ya arkadaş tamam olacaktı. O olmadı. Ne yapalım? Söylüyorum işte bak olmuyor diyorum. Burada bir sıkıntı var. Bu işlem buna olmuyor. Yetmiyor. Daha farklı bir işlem yapmamız lazım diyorum. Söylüyorum işte mübarek. Telefonuna bakmamazlık yapmıyorum. Seni engellemiyorum. Mesajına cevap vermemezlik yapmıyorum. Bak seni yönlendirmeye çalışıyorum. Kabul edersin etmezsin. O senin bileceğin iş. Ben bir şey diyemem. Arkadaşlar çok büyük sıkıntı veriyorsunuz. Çok ağır şekilde psikolojik olarak beni yoruyorsunuz. Ben yetemiyorum. Yetemiyorum. Diğer arkadaşlara yetemiyorum. Yani on tane işlem yapıyoruz. İçinden üç tane müptezel çıkıyor. Bir soru yağmuru. Bir soru yağmuru görmen lazım. Bilmeniz lazım. Ee, sıkıntılarım bunlardır arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ee, sağlıcakla kalın. Hayırlı günleriniz olsun inşallah.